Bunu yani dışarıda tasarlamak bir saat alıyor, yarım saat alıyor, taşına göre, resimine göre. beş bin kadar var en ufaktan en büyüğüne kadar. Satmadım hiç.
Soran oluyor mu peki satın almak için?
Çok, çok istiyorlar.
Oy kemençe kemençe de neredeydin dün gece? Atar kırarım seni de.
Adam gelecek seçecek ya. Değişik değişik bu yani, birine bir gün uğraşın, birine beş gün uğraşın, birine bilmem altı on gün uğraştığın oluyor. Kıyamıyorum aslında, bir toplu bir alan olsa. Toplu bir alan olsa hepsini vereceğim yani. otuz kırk senelik emek bu.
Bulduğum taşı bir bakıyorum önce ne yapılır diye. Ona göre yapıyorum. Üstüne de desenler kafadan
Yani bir yere bakmadan mı yapıyorsun deseni?
bakmadan yapıyorum.
Tamamen kafadan mı yapıyorsun?
Kafadan yani kopya yok. Böyle devam ediyorum zaten. Etmek zorundayım, mecburum yani. Yapmazsam duramıyorum. Ya bir işte müze gibi bir şey olsa kendi adıma böyle Kadir'de. Çok yeri de burada ufak yerde mesela beş bin tane taş var, daha fazla belki ufaklarla. Öğretmek istemiyor. Ya ben öldüm mü gittim mi bu böyle kalacak. Kim yapacak ki? Hayal gücü. İşte en zor mesele o.